Bütün sınıfı e, içine kattığı için. E, ben ayrıca şunu düşünüyorum. E, bir çocuk e, anne babasına gelip ben nasıl oldum diye sorduğu zaman e, anne baba nasıl yanıtlayacak?
Hı.
Leylekler getirdi mi diyecek. Müfredatta var mı yok mu ona mı danışalım diyecek.
Hı hı.
E, çocuklar bilgisayar e, çağında yaşıyorlar. Çok e, bilgi ediniyorlar. Üstelik e, Milli Eğitim Politikamıza göre okulları bilgisayarlarla donatıyoruz. Bu bilgisayarları öğrenciler eğer merak edip öğrenmeyeceklerse nerede kullanacak?
Anladım. Sayın Solak, isterseniz meselenin özüne doğru yavaş yavaş gidelim. Sayın Özsoy dedi ki aslında yaratılış teorisi yoktur. Ee, çok kesin olarak altını çizerek ben böyle söylüyorum. Ee, katılıyor musunuz buna efendim? Yani bu iki teori diye bir şey yok, karşılaştırılamaz çünkü yaratılış teorisi yoktur dedi. Yani dinsel bir olaydır, dogmatiktir dedi.
E, efendim, yaratılış gerçeği vardır. Yani teori bir hadisenin e, teori halinde olması bunun ispatını gerektiren bir noktaya istinad etmesindendir. Teori e, doğruluğu ispat edilinceye kadar ileri sürülen bir fikir demetidir.
Hı hı.
E, ondan sonra teori olmaktan çıkar, doğru e, ve yalanlanmış olursa teori olmaktan çıkar ama yaratılış, burada Sayın İnan'ın e, ifade ettiği sonradan bir düzeltme şekline de koydukları, yani bir e, üslubu aşırı e, bularak e, bir kasıtlı söylemiyorum dedi. Zihinler e, bununla şartlandırılıyor diye. Ama yaratılış e, bir gerçektir. Yaratılışa e, yönelik de bir takım vurgular e, yapılıyor. Yani yaratılışın ilmi tarafını vurgulayanlar, e, işte bir embriyonun gelişimi bir yaratılışın mühim bir parçasıdır ve evolüsyonunda üzerinde durduğu önemli bir konudur. Evrim delillerini embriyolojiden alabilir. Onun dışında delil aldığı birçok e, bilim dalları vardır. E, olabilen biyokimyasal olaylardan alır, moleküler e, delillerden alır. O nedenle bunlar yaratılış içerisinde e, hücrenin var edilişiyle veyahut da bir organizmanın embriyodan itibaren mükemmel hale gelene kadar geçirdiği safhaların içerisinde yaratılışın safhaları olarak vardır. Bu bakışla e, belki
Ve bu bir teori değildir, bu bir gerçektir diyorsunuz. Peki o zaman evrim teorisiyle yaratılışın karşılaştırılması veya birlikte tartışılmasını doğru bulur musunuz?
gerçektir, evet. E, Düşüncenin sınırı yok. Benim söylediğim gibi e, bilimsel bir takım
Hı hı. Yani biri teori, biri gerçek açısından doğru bulur musunuz? Sizin düşündüğünüz gibi ifade edersek.
evet, e, konuşulması lazım gelen e, önemli bir e, açığı kapatması bakımından. E, çünkü ben e, meslekte kırk beşinci senemi çalışıyorum.
Maşallah.
Efendim, geçmişi demeyeyim lise hayatını ama e, meslek itibariyle biyolojide hedef aldığım e, takdirde bu e, daha da artabilir. Onunla yatıp kalkıyoruz. Yani konuşulmayan, üzerini küllemek gibi bir yola sapmak bu bilim çağına yakışmaz.
Hı hı.
Onun için beraberce konuşulması lazım diyor.
Peki Sayın Özsoy, ne diyorsunuz hocamın dedikleri için?
Şimdi önce şunu söyleyeyim, e, Kemal Bey'in söylediklerine e, hemen hemen hiç katılmıyorum. Bir kere e, yaratılış gerçek, evrim teori, bir şey ayakları yere basarsa, ispatlanırsa gerçek olur. Şimdi az önce benim söylemeye çalıştığım gibi teori veya kuram dediğimiz şeyin bilimdeki, bilim felsefesindeki anlamı genel bir açıklama biçimi olmasıdır. Ve bu açıklama biçimi olduğu zaman da aslında içerisinde ispatlanmış pek çok hipotez içerir ve bu hipotezleri sınamak için de pek çok test kullanılır ki bu testlerin çoğu da belli spesifik biyolojik yasalarla ilişkindir. Biyolojiden bakacak olursak eğer. Dolayısıyla e, teori ayakları yere basmayan, gerçek olmamış bir şey değildir. Öncelikle bu yanlış algıdan kurtulmamız gerekiyor. E, ikincisi, şimdi yaratılış, Tevrat'a baktığımız zaman formüle edilmiş bir öyküdür aslında. Dolayısıyla bilimsel bir yaklaşım içermez. Hani bilimsel bir yaklaşım içermediği için insanların yaratılışa bakış açısından onun değersiz kılınmaması gerekir. Ama bilim alanına sokulamaz. Çünkü bilim ne yapar? Bilim gözlem yapar. Bilim deney yapar. Bu gözlemleri desteklemek veya yeni gözlemlere yol açmak için.
Evet.
Arkasından elde ettiği veriler çerçevesinde bir hipotez oluşturur, genel bir bağlama gitmek için. Ve bu hipotezler kanıtlanarak ardı ardına ilerlerse eğer, bu bir genel kuram haline, yani genel bir açıklama biçimi haline gelir. Şimdi biz aslında mesela embriyolojiye baktığımız zaman, organizmaların gelişim dönemine baktığımız zaman biyolojinin araçlarını kullanmak durumundayız. Şimdi orada yaratılış dediğimiz şeyi ben nasıl, biyolojinin araçlarını nasıl görebilirim? Bunun bir yolu var mı? Yaratılış benim bildiğim maddi, biyolojik çerçevede formüllendirilebilir mi? E değil, çünkü ikisi çok farklı bir alan. Dolayısıyla e, zaten bilim felsefesi açısından çok ikisini birbirine yaklaştırmak çok ters. Bunlar birbirine ne olumlar ne de olumsuzlar. Çünkü her birinin kendi bağlamları ve kendi tarihsel yapıları vardır baktığınız zaman eğer. Biri bilimdir, diğeri değildir. Ama diğerinin, hani onu da söyleyeyim ben, bilim olmaması, çöpe atılması, hani insanın hani toplumda kurduğu ilişki bağlamında.
Gerektirmez. Ama bilimin içerisine sokulamaz. Bunu çok açık ve net ifade etmek gerekir. İkincisi, dolayısıyla siz bilim olan bir şeyden bahsederken ve bilimin bütün araçlarını kullanırken bunun içerisinde genetiğin her düzeydeki, her ölçekteki hali vardır. Moleküler biyoloji vardır. Karşılaştırmalı mesela morfoloji, anatomi, paleontoloji vesaire vardır.
Evet.
Bunları kullanırken siz, özellikle bugün mesela bakın evrimsel tıp diye bir alan var. Dolayısıyla bu kadar hani e, doğrudan pratik amaçlara da artık çok net bir şekilde hizmet eden bir bilimsel bütünü anlatırken siz karşısına bu araçlarla herhangi bir şekilde ilgisi olmayan bir bağlamı getirirseniz bunun ne öğrenciye ne de bu bilimi öğrenene bir faydası olacaktır. Bu çok açıktır. Bu şeye benziyor şimdi. Siz eğer e, Kopernik öncesi yaklaşımları şu an fizik kitabına sokar mısınız? Düşünce zenginliği olsun diye. Hayır, çünkü üstünden geçilmiştir onların zaten. Fakat yaratılış konusunda daha farklı bir konumdayız. Çünkü yaratılış zaten bilimsel bir üretimin bir parçası değil ki tarihsel olarak baktığımız zaman. Dolayısıyla onun ayrı bir yerde beşer alanında durması gerekiyor.
Hı.
E dolayısıyla şimdi nasıl siz onu bir araya getireceksiniz? Yani dengeli okutmak ne demek? Ben, ben fikir egzersizi yapayım. Yani düşünce zenginliği açısından. Şimdi spesifik olarak ben belli bir matematik formülü aslında doğal seçilimi tahminlemek için bir model kuruyorum mesela. O modeli de çalıştığım deneysel organizmalara deniyorum. E şimdi bana bu yolda yaratılış öyküsü nasıl yardımcı olabilir? Ne söyleyebilir? Ve ne diyecek? Formül şahane, mükemmel mi oldu diyecek. Yani mükemmellik ne demektir? Bilimde bunların tanımı yok ki. Ben bunları şey demiyorum bakın. Yaratılış veya inanç bir köşeye bırakılsın, bilim bunları olumsuzlar, böyle bir şey değil.
Anlıyorum.
İkisi bir araya getirilmemeli. Ki insanlar bırakın inançlarını istediği gibi yaşasınlar. Ama öbür taraftan da öbür taraftan da bilimin kendi eliyle nasıl yapılacağını öğrensinler. İkisi bir araya getirilemez. Bunun dünyada başka bir örneği yok Türkiye haricinde.
Pekala. Sayın Kence, size döneceğim hocam yani hemen ama Sayın Kence'nin de bu konudaki fikirlerini alalım.
Ee, şimdi evrim kuramı e, biyoçeşitliliği e, açıklamaya çalışan bir e, kuram ve bu çeşitliliğin nasıl ortaya çıktığını araştıran, e, türlerin e, oluşumuna ve e, yeryüzünde kalış süresine baktığımız zaman bu türlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun yok olduğunu görüyoruz. Şimdi bunlar çok mükemmel e, yaratılmış olsalardı e, yaşamaya devam etmeleri gerekirdi.
Hı.
E, şimdi e, burada nasıl yararlanabiliriz evrim olgusundan ya da bir bilgisinden? E, insan türü de acaba ortalama e, diğer türlerin e, yaşadığı kadar iki milyon yıl mı kalacak bu yeryüzünde? Veya e, gelecek hakkında bir takım çıkarımlar, e, öngörüşler yapabiliyoruz e, evrim kuramını ve kurallarını, mekanizmalarını öğrendiğimiz zaman. Neden evrim e, öğretilmeli? Neden e, Çocuklar, gençler bu bilgiden e, mahrum bırakılmamalı. E, çünkü pek çok uygulaması var. E, bir kere kendinizi tanıyorsunuz, diğer canlılarla benzerliklerimizi öğreniyoruz. E, tıp alanında çok uygulamaları var. E, mesela kalıtsal hastalıkların nasıl oluştuğunu, e, nasıl e, toplumlarda yayıldığını, e, bunları öğreniyoruz. E, başka olgular var. Örneğin e, antibiyotiklere mikropların direnç kazanması. İnsan eliyle oluşan bir e, şey bu ve antibiyotiklerin e, yanlış kullanımı sonucunda e, her seferinde daha dirençli, daha dirençli e, bakterileri seçmiş oluyoruz.
Hı.
Ve e, Dünya Sağlık Örgütü'nün de dikkat çektiği gibi e, artık e, çok ciddi e, hastalıklara neden olan, salgın hastalıklara neden olan mikroplarla savaşma gücümüz giderek azalıyor. Çünkü e, neredeyse tüm antibiyotiklere direnç kazandılar. Bu bir evrimsel olgu. E, öte yandan e, böcek öldürücü ilaçlara böceklerin e, direnç kazanması, bu da diğer bir olgu. E, biyoteknolojide e, çok yararlanıyoruz e, evrimsel bilgiden. Nasıl yararlanıyoruz? Örneğin e, diğer canlılarla, hatta bakterilerle bile çok büyük benzerlikler var D N A e, genetik bilgi açısından.
Hı hı.
Bir e, insanın insülin geni örneğin e, bir bakteri hücresine aktarılabiliyor ve bakteri hücresi kendisine hiç gerekmediği halde insan insülinini üretebiliyor. Bu da e, ortak atadan geldiğine, tüm canlıların ortak atadan geldiğine bir e, kanıt olarak görüyoruz.
Hı hı hı. Peki e, bu konuda Sayın Aran'ın da görüşlerini alalım. Sonra bir reklam aramız olacak.
E, hocamızın söylediklerine iştirak ediyorum tabii.
Hı hı.
E, çok daha fazla örnek verilebilir.
Hı hı.
E, zaman kaybetmek gerekli değil. E, fakat şöyle düşünüyorum. E, biz bilime itiraz etmeyiz, severiz. E, uygulamalarına bayılırız. Teknoloji mühimdir. E, kimse, aklı başında kimse biz kuantum kuramını istemiyoruz, işte Einstein'dan hoşlanmıyoruz demez. Çünkü doğrudan bunun uygulamalarına dayanan işte modern teknolojik ürünler kullanılmaktadır halihazırda. Ve fakat Darwin'e gelince, evrim kuramına gelince e, müthiş bir itiraz. Özellikle bizde ve Amerika'da çok yoğun bu. E, diğer ülkelerde bu seviyede değil.
Neden diye sormayacağım. Kilit orası, siz <laughs> devam edin.
E, tabii bu e, sonuçları itibariyle çok e, Düşündürücü. E, neden böyle bir seçim yapıyoruz? Ni- niye ayıklıyoruz? E, fakat resme yukarıdan baktığımızda e, aslında bütün bu olan bitenin de e, evrimsel bir mücadele olduğunu e, görmek mümkün. Yani evet, bir ortak ata var, bir fikir düzleminde ya da uygulama düzleminde diyelim ve e, ayıklamaya, seçmeye, e, ondan <clears throat> e, onu uyum süreçlerine zorlayan e, süreçler e, izleyebiliyoruz. E, biz de onun içindeyiz. E, belki bir on yıl, yirmi yıl, elli, yüz, e, her neyse e, bir süre sonra e, acaba okullarda evrimle işte yaratılış meselesini birlikte biyoloji kitaplarına, fizik vesaire e, koyalım mı, yazalım mı gibi bir soruya gerek kalmayacak.
Hı hı.
Çünkü bu e, kendini tüketmiş e, ve yeni düzleme uyum sağlayamamış e, antika, e, fosil bir düşünce haline gelecek. E, onun içinde olabiliriz diye düşünüyorum.
Ama yani e, özellikle de Türkiye'deki e, ders kitaplarındaki meseleye baktığımızda e, ciddi bir, burada da bir evrim görüyoruz deyim yerindeyse.
Evet.
Yani bin dokuz yüz ellilerde, bin dokuz yüz kırklarda, daha sonra bin dokuz yüz altmışlarda, işte doksanlara, seksenlere, doksanlara gelindiğinde yaratılış teorisi de evrim teorisinin yanında anlatılmaya başlanıyor. E, buna da bir takım itirazlar yükselse de şu anda böyle. Bunun olmaması gerektiğini söylüyoruz. Hocam da diyor ki yani böyle bir şey varsa konuşalım. Konuşmanın, anlatmanın, çocukların öğrenmesinin ne sakıncası var diyor.
Tabii ki e, bu e, güzel bir düşünce. E, o kafa karıştırma meselesi e, ne e, dikkatim yoğunlaştı.
Hı.
E, yani arzu ettiğimiz şey esasen kafa karışıklığıdır. Daha doğrusu kendi adıma konuşayım.
Hı hı.
E, kafamın karışık olmasını severim. E, çünkü o zaman ayıklama ve güçlü fikirleri yakalama imkanım olur. E, ne kadar çok şey gözleyebilirsem e, o kadar e, daha e, iyi bilgiye ulaşma e, ihtimalim artar. Yani e, burada zaten bu terimler filan hepsi evrimin içinde.